Kıymetli dostlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla Medine'nin sokaklarında dolaşırken bir mezarlığın yanından geçerler. Bir de bakarlar ki bir kadın vefat eden çocuğu için feryat ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadına Allah'tan kork ve sabret tavsiyesinde bulunur. Kadın Peygamber Efendimiz'i tanımaz ve Peygamber Efendimiz'e cevaben bana ilişme, sen benim ne çektiğimi nereden bileceksin der. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kadını kendi haline bırakır ve oradan ayrılır. Bir adam o kadına der ki, sen onun kim olduğunu biliyor musun? O Allah'ın peygamberiydi ama sen onun nasihatine kulak vermedin. Kadın pişman olur, Peygamber Efendimizin kapısına gelir ve Peygamber Efendimiz'e Ya Resulallah, sizi tanıyamadım, bundan sonra sabredeceğim der. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Es-sabru inde sadmetil ula, sabır musibet anında yapılan sabırdır. Yani bir insanın başına bir musibet, bir bela geldiği zaman ilk anında eğer sabır gösteriyorsa sabır işte ona denmiş olur. Çünkü Müslüman başına bir musibet geldi mi inne lillah ve inne ileyhi raciun der. Biz Allah'ın malıyız ve dönüşümüz de Allah'adır. Her ne kadar kalbimiz hüzünlense de, gözlerimiz yaş akıtsa da her musibete bir Müslümanın sabır göstermesi gerekir.